Herkese merhaba. Yani e, az önce yukarıda e, öğretmenler günü kutlaması diyeyim böyle işte rektör, dekanımız, diğer e, katılımcılar protokol konuşmalar yaptı. İnsanlar işte birbirlerini kutladılar öğretmenler gününü. İşte bu arada şöyle kendi kendime düşündüm yani işte aslında bir şey değil bütünü bir böyle yani sanki hayat şu e, Yıldızlar Savaşı sanırım bir film vardı. Orada iyilik ve kötülüğün bir mücadelesi, hep bir karanlık kara güçler ve bir beyaz güçler. İyi ve kötünün mücadelesi anlatıyordu. Son zamanlarda hayatta hep böyle bakıyorum. Yani hep iyiler ve kötüler var ve bunlar arasında bir mücadele. Kötülüğün hakim geldiği durumlar ya da iyiliğin hakim geldiği durumlar. Üstelik de burada iyilik ya da kötülük deyince aslında birer simge oluşuyor. Simgesel isimler ya da kişiler. Bir de arkada adı hiç anılmayan ki, dur, insanlar. Yani muhtemelen işte özgürlük, bağımsızlık, kurtuluş savaşı sırasında eminim ki savaştan kaçan, bir şekilde aman gemisini kurtaran kaptan bırak başkası ölsün, işte ben enayi miyim, ben kendimi kurtarayım diye e, davranan, işte ne mücadeleye giren, ne fedakarlık yapan, ne e, e, emek, para vesaire işte bir çaba içine e, girmeyen insanlar vardır. Hatta hainlik yapan, yani işte e, karşımızda savaştığımız insanlara yardımcı olan tipler de vardır. Yani kötülük vardır. Ama bunun yanında iyiler de vardır. Yani mücadele eden, kanıyla, canıyla, parasıyla, puluyla, emeğiyle ölen, hayatını veren, çocuklarını feda eden, malını mülkünü feda eden kahramanlar da vardır. Ve biz bugün bu bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü onlara borçluyuz. Hepsine. Siyasette de böyle yani bütün siyasetçiler kötü değildir, kötüler vardır. Hani kendi çıkarları için ülkenin çıkarlarını satan, her şekilde kendi ailesi, yakın akraba bir takım imtiyazlar sağlayan, adam kayıran, yani yolsuzluk, usulsüzlük, rüşvet ne gelirse yapan, hiçbir şekilde hiçbir ahlak kuralını tanımayan siyasetçi vardır kötüler. İyiler de vardır. Bütün e, emeğini, çabasını fazilet için, erdem için, toplumu için, iyiliği için harcamış, şehit olmuş, ölmüş, dışlanmış, cezalandırılmış, hani kötülük tarafından yıpratılmış insanlar yok mudur? Vardır. Siyasetin de iyileri vardır. Eğitimin de öyle. Yani ister en bürokrat, en üst kademeden en alt kademeye eğitimin de iyileri ve kötüleri vardır. Eğitimde de işini yapmayan, safsaklayan, umursamayan, bana neci ya da hatta kötü yapan, kaçan, insanlar vardır. Ama gerçekten faziletli ve erdemli bir şekilde işini iyi yapan, ahlaklı, dürüst, saygılı öğretmenler de vardır. Kendi bildiği doğrular için çaba harcayan öğretmenlerimiz de vardır. Ve bugün her neyse iyi adına biz bunlara borçluyuz. İsimli, isimsiz kahramanlar diyelim bunlara. Bu iyiliğin temsilcisi olmuş isimsiz kahramanlara borçluyuz. O nedenle her bugün Öğretmenler Günü deyince bu o isimsiz kahramanların günü aslında. Ne? Çünkü her şeyi onlar başardılar. Ne başardıysak, neyi ne kadar başarabildiysek onların çabaları, emekleri ve fedakarlıklar sayesinde, fedakarlıkları sayesinde oldu. Ben o öğretmenlerin tümünün e, ellerinden öpüyorum. Onların Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bu ülkede iyilikten yana olan, faziletten yana olan, ahlaktan, erdemden kalbi pırıl pırıl tertemiz insanlar. Onlardan yanayım. İster siyasette, ister ekonomide, ister politikada, ister e, savaşta, askerde, nerede olursa biz iyiliğe borçluyuz varlığımızı, bağımsızlığımızı ve özgürlüğümüzü. Bunun yanında asla hiçbir zaman inkar edemeyeceğiz. Bizim için en iyiyi isteyen, her zaman kendi doğrularıyla en iyiyi isteyen, mutlak iyiliğimizden yana olan ailelerimiz vardır, annemiz ve babamız. Ve muhtemelen en çok öğrendiğimiz, yani üzerimizde bizi değiştiren etki bırakan insanlar da onlardır. E, onların da Öğretmenler Günü'nü kutlamak, onlara da saygıyla eğilmek, e, ellerinden öpmek e, hepimizin borcudur diye düşünüyorum. O nedenle önce annenizin, babanızın lütfen Öğretmenler Günü'nü, o onların varlıklarını kutlayın. Yani iyi ki benim annem babam oldunuz, iyi ki beni yetiştirdiniz, bana öğrettiniz, sizler benim en büyük öğretmenlerimsiniz deyin. Sonra lütfen iyiliği kutsayın, kutlayın. İyilikten yana olun, faziletten ve erdemden. Ee, bu ülkenin gelecekte de hep iyilere ve faziletli, erdemli, ahlaklı, dürüst, iyi, iyi niyetle çaba harcayan insanlara ihtiyacı olacak. Onları yetiştirin. Hepinize teşekkür eder, saygıyla gözlerinizden öperim.